Hiç beklemiyordum ya. Gerçekten hiç. Eski nostaljilerimi yaşatan bu oyunu beklemiyordum. Karşınızda Limbo. Senin için bu oyunun nesi özel Joy duyar gibiyim. Bunun için de Limbo ile nasıl karşılaştığımı anlatmam gerek. Efendim bir gün tarihini tam hatırlamasam da çıktığı yıllara yakın zamanda, ta o zamanlar çocuktum tabi. Arkadaşıma gidip bu oyunu görmemle başlıyor. O zamanlar inanılmaz sıkıcı geçiyor tabi. Elimizde ne son model bilgisayar ne de konsol var. Arkadaşımın bilgisayarına zar zor izin alıp açabilmiştik. Sonrasında arkadaşımın bak böyle bir oyun var deyip ilgimi çekmesiyle başladı. Oyuna girip oynamaya başladığında siyah beyaz grafikleri bana çok ilginç geldi. Oynarken bu ne sekiz bit oyun mu diye aklımdan geçmedi de değil. Çünkü oyunu bilmiyordum ve az megabayt yer kapladığını söylemişti. O zamanlar bir oyunun boyutu kalitesini de daha iyi yansıtıyordu. Her neyse. Oynamaya başladı, sadece yürüyor, bir şeyden kaçıyorduk. Tuzaklara yakalanıp ölüm şekilleri daha fazla ilgimi çekmesiyle bana oynama şansı doğdu. Bu limbo nedir? Platformlar aracıyla bulmacaları çözdüğümüz, bir bir ilerlediğimiz şekilde gidiyor. Ben ilerliyordum, ilerliyordum. Testere kısımları, özellikle tuzaklar acayip zordu. O zamanki halimi de hesaplarsak zor olması anormal gelmezdi. Şu an bile hala zor geliyor bazı yerleri. Üstelik başka bilgisayarda olunca daha stres basıyor. Hem alışık değilsin oradaki bilgisayara, hem seni birileri izlerken daha irrite oluyorsun. Oynanış oluyormuş sana kabus. Ölürsen de arkadaşa verip onun ölmesini beklersin ki sıra sana gelsin. Bunlar tabii benim kafamda oluşan şeylerdi. Yine sabırsızlıkla sıranın gelmesini bekleyip kaldığım yeri geçmek istiyordum. Neyse abi üç dört kere daha biz ters düz havalandırma alanını geçemeyince o oyunu salıp nette takılmaya başladık. Böylece başlamış oldu Limbo sevdam. Benim sevdiğimi görecek olacak ki aradan belli bir gün geçince arkadaşım Flash'la bu oyunu bana atıp yükledi. Al oyna. O zamanlar ne kadar çok denemiş olsam da yarısını geçtikten sonra zor gelecek olacak ki ben bu oyunu saldım. Evet saldım çünkü imkansız gelen oyunları çocuk halimle sabırla tekrar denemeye çok üşeniyordum. Aradan yıllar geçti.
Two seconds later.
Geçti.
Two thousand years later.
Bir de Steam'de karşıma çıkmasın mı? Aman yarabbi bu. Çok hızlıca kafamda oyunla ilgili nostaljiler yüklenmeye başladı. Hemen aldım ama hemen oynayamadım. Neden? O zamanlar bir sürü yeni oyun vardı. İş güç derken bunu erteledim de erteledim. Ta ki geçen haftaya kadar dinginleştirecek, eskiye götürecek bir oyun arıyordum. Limbo da bu yolculuk için eşi benzeri bulunmaz tatlı bir indie oyundu. Beni ne kadar çileden çıkaracak olsa da onu oynamak istiyordum. Ben de hemen indirmeye koyuldum. Ana hemen indi. Aç oyunu, aç aç aç. Hmm, evet iyiymiş. Hala akıldaki o tatlılıkta grafikleri zerre sırıtmıyor.
Oyuna gelirsek biz bir çocuğuz, birden karanlık, ıssız bir yerde başlıyoruz. Oyun yalnızlığı, tedirginliği, doğal sesler ve görüntülerle iyi vermiş. Onu hissediyorsunuz, o yönden güzel. Şöyle bir şey var ki oyun tam anlamıyla bize hikayeyi sunmuyor. Nasıl derseniz oyun kendi atmosferi size hikayeyi veriyor. Mesela biz ormanda başladık ve yalnız giderken yaşadığımız olaylar serüveninde aklınızda aslında hikaye oluşuyor. Bazı yerlerde neden buradayız, ne yapıyoruz gibi şeyler desek de oyun bize bunu söylemiyor. O konuda fazla eksik yerler bırakmış. Biz neden burada olduğumuzu oyunun ortasına kadar, hatta oyunun sonuna kadar anlamamız çok zor. Çünkü ne yazılı bir metin var, ne karakter konuşuyor, ne de bunu açıklayacak bir materyal sunulmuş. Bunu yapan indie bir oyun diyebilirsiniz. Buna benzer bir sürü indie oyun var. Bu kadar hikayesi gizlenilmiyor. O zamanlar Limbo için yeni bir şeyler mi denediler, böyle yaptılar, yoksa böyle mi tasarlandı, hiçbir fikrim yok. Oyunda bir hikaye var ama gözlerimizi uğursuz yapayalnız şekilde ormanda açıyoruz. Çok vakit geçmeden ormanın ne kadar büyüleyici havasını ve güzel tuzakları bize göz kırpıyor. Tuzakların bazısı kafa yorma gerektiriyor. Hayal gücünüzle hepsini yenmek sizin elinizde. Ama yakalanırsanız has. Biz ilerledikçe bir tekne bulmayalım mı? Bizim ne eksiğimiz var deyip yelken açıp nehrin karşısına geçiyoruz. Bu da ormanın daha derinliklerine götürüyor. Bizi mutlu örümcek sevmek için karşılıyor. Hatta kozaya koyuyor ki üşümeyelim diye. Ne kadar düşünceli bir örümcek. Biz terledik deyip o kozayı bir güzel düşürüp kaçmaya çalışmayalım mı?
Değiş o değiş. Patladı gitti.
Örümcek de kozamı nasıl beğenmedin, gel buraya hasta olacaksın deyip peşimize düşmesin mi? Biz kaç kovala şeklinde bir süre böyle idare ediyoruz. Bizi bir anne şefkati gibi kovalıyor. Biz çocuk aklımızla eklem bacaklıyı bir güzel arkada bıraktığımızı sanarken o da ne? Sonra yine karşımıza çıkıyor. Bakıyoruz ağzı sulanmış, demek ki bizi sevmek değil, tatlı niyetine yemek istiyor.
Sesleri duyuyorsunuz. Bu kaşarın sesi.
Biz de ona tatlı olarak kayayı veriyoruz. Afiyet olsun örümcek.
Ben buldum, o da patladı gitti.
Örümcek gitti diye içimiz rahatlar rahatlamaz hemen yeni bir tehdit bize göz kırpıyor. Elinde sopalarla, arbaletlerle gezen, bizden yaşça büyük kabile insanları bizi öldürmek için tuzaklar kuruyor. Burada anlıyoruz ki tek tehlikeli şey hayvanlar değil. Kabile insanlarına karşı direnç gösterip hayatta kalmaya çalışmak şimdiki amacımız oluyor. Bu kabile hakkında ilerledikçe öğrendiğimiz şeyler avlanmada çok iyi oldukları. Resmen bir predatörler. Üflemeli oklar, hubi tuzakları da cabası. Bizim kadar şanslı olmayanlar çoktan boğulmuş ya da asılmış. Bu cesetlerin bazısı bizim ilerlememizi sağlayan yegane şeylere dönüyor. Bir nevi bizim işimize yarıyor. Çarpılmayız inşallah.
Sesleri duyuyorsunuz. Bu kaşarın sesi.
Bir noktadan sonra bunlar artık kaçmayıp bizi öldürmek için cesaretleniyor. Peşimizden balta, kürek ne varsa geliyorlar. Onları tabii akıllarımızın gücüyle kendi tuzaklarıyla alaşağı ediyoruz.
En sinir olduğum şeylerden biri ise giderken kafamıza yerleşen kurtçuk. Ök. Bunlar kafamıza yerleştiyse geçmiş olsun. Beyin iltihabı geçirip ölüyoruz. Şaka şaka. Bunlar kafamıza yerleşince yönümüze onlar karar veriyor ve çok sinir bozucular. Durdurmak imkansız. Sadece yavaşlatabiliyoruz. Burada oyun çok hızlı düşün öyle ilerle diyor sana. Çünkü yapacağın en ufak hatada kurtuluşun olmuyor. Ne de geriye dönebiliyorsun. Bu kurtçuklardan nasıl kurtulacağımızı sorarsan doğrusu o kolay değil. Bu kurtçukların zayıf noktası güneş ve ışık. Eğer güneş ışığına yakalanırsa yönü birden tam tersine dönüyor. Böylece kurtçuktan kurtuluncaya kadar devam edip duruyor. Bunlardan kurtulmanın tek yoluysa tavanda asılı kalan kurtçuk seven garip şeyler. Ne kadar görüntülerini sevmemiş olsam da kurtçuklardan kurtardıkları için onlara borçluyum.
JoySenpai.
Bunları da açtıktan sonra ormandan çıkıp daha modern, endüstriyel yerlere geliyoruz. Burası yıkık bir otel. Burada ne olduğunu anlamasak da ilerlemeye devam. Elektrikle ilk karşılaşmamız böyle başlıyor. Oyuna yeni bir dinamik eklemiş oluyorlar. Aynı zamanda sallama gibi yan şeyleri de unutmayalım. Bu oyunda yapacağınız her şey sizi öldürebilir, unutmayın. Ormanın derinliklerinde böyle bir otelin ne işi vardı gerçekten? Sorularımız bizde kalırken endüstriyel cehennemin derinliklerine devam ediyoruz. Bu sefer de bizi testere ve ölüm fabrikası karşılıyor. Her şey bizi daha zorlamaya ayarlanmış neredeyse. Bir noktada ölen bir cesetten ziyafet çeken arı fazlasıyla dikkatimizi çekiyor. Arı arı da bizden daha büyük. Biz de dur orada deyip gizli gizli yaklaşıp kaçma kaçma biz açız sen karnını doyurursun deyip bacağından yakalamayalım mı? Biz de karnımızı doyuracağız deyip bir bacağını koparıveriyoruz. Ha sayesinde yukarı çıktığımızı unutmayalım. Sonra da get deyip onu kovuyoruz oradan. Çocuk o kadar şey yaşıyor, hiç tepkisi yok. İlginç. Bazen robot olduğunu düşündüğümde oldu. Neyse ilerlemeye devam. Bu sefer daha değişik bir dinamik çıkıyor. Çarkları yerleştirince ya da çevirince oyun baş aşağı ya da soldan sağa dönmeye başlıyor. Ona göre hareket etmek zorunda kalıyor. Işıksız zifiri karanlıkta yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Tüm bunlar yetmezmiş gibi biraz da taramalı tüfek koyalım diyen yapımcılar bizi iyice çileden çıkarıyor. Neyse ki doğru zamanla onların da icabına bakıyoruz. Birden her şey hava basınçlı yolculuğa dönüyor. Çocuğun aklı iyice karışıyor. Cılız bir şey zaten, ölüp gidecek böyle devam ederse. İki tokatla kendine gelen velet zorluk aşamaları da sayemizde geçip yer çekimini kısa sürede olsa tersine çevirip cam benzeri şeyi kırıp kurtuluyor. Buraya gelince oyun yavaşlamaya başlıyor. Bize özellikle gösterilmek istenen bir şey var gibime geldi.
Çocuk buradan tepeye doğru çıkıyor. Karşımıza bir ağaç evin altını kazan genç bir kızı gösteriyorlar. Allah Allah, ne işi var ki? O da mı kayboldu acaba? Biz sessizce yaklaşırken bizim varlığımızı hissediyor. Ve bingo, evet, burası oyunun bittiği yer. Oyunun ekstra açabildiğimiz gizli bir bölümü var. Gelin orayı da göstereyim. Oyun boyunca gizlenmiş on yumurta var. Bu yumurtalar aynı zamanda Steam başarımını veriyor. Eğer achievement kasmak gibi bir takıntınız varsa bu da bilginize. Konumuza gelirsek bu yumurtaların birisi ekstra saklanmış gizli bölümde yatıyor. Buranın ekstra olması tehlikeyi ve tuzaklar iki kat daha fazla zorlu olması. Kesinlikle kolay bir bölüm değil. Oynadığım için çok iyi biliyorum. Hikaye fazladan bir şey sunmuyor. Peki bu gizli bölümün anlamı ne? Oyunun sonunda tam olarak ne oluyordu? Yapımcı bize ne söylemek istiyordu? Kafamıza yine sorular. Bu konuda bir sürü teori var. Bölümün sonunda o belirsizlik ve sözlerin olmayışı bizi anlatıyordu. Ama nasıl anlatıyordu? Bu konu hakkında çok teori var ama gelin en belirgin ve akla yatanlarına bakalım. iki üç kere gördüğümüz bir kızı bulmaya çalışıyoruz. Bu kız kim derseniz hiç belirtilmiyor. Zaten oyunda da konuşma yok. Sevgilisi mi yoksa başka bir şey mi bilmiyoruz. Biraz araştırma yaptım ve onun kız kardeşi olabileceği yönünde bilgiler edindim. Bu kız ormanda kaybolmuş ve biz de çocuk halimizde bu hudubetli ormanda onu bulmaya çalışıyoruz. O kadar güçlüyüz ki ilk tehlikede dönmüyoruz. Rambo gibi üstüne üstüne gidiyoruz. Daha da yetmiyor, değişik parkur ve platformlardan atlayıp bin bir türlü tehlikelerle karşılaşıp hepsinden sıyrılıp sonunda kızı bulduk. Peki ne içindi? Sadece kurtarmak için mi kurtarıldı yoksa gizli bir mesaj mı vardı? İlk teoriye gelirsek. Bazı Hristiyan inançlarında bu vaftiz edilmemiş bebeklerin ve İsa'nın belirsiz bir dönemde gelmesinden önce ölen ruhların maskeni olduğu varsayımının olduğu anlamı çıkarılıyor. Bu çocuğun bu dünyada siyah beyaz keşfettiği gerçekler bir nevi ona verilmiş bir lütuf olarak dönüyor. Peki buraya bir araf diyebilir miyiz? Görülen ve yaşadıkları onun araf ortamında olduğu neticesinde. Peki bu neydi? Öldükten sonra girdiği bir dünya olduğunu gösteriyor. Yani bu çocuk ya cennete ya da cehenneme girmek için burada sıkışıp kalmış birisi. Burada huzur ve sonsuz lanet gibi iki şeyden birini kazanmak için uğraşıyor. Yani bunu şöyle düşünün, ya hayata hiç gelmemiş ya da hayata tutunmak isteyen ya da doğacakken ölmüş olan bir çocuğun arafta sıkışıp kalması gibi. Burada bunun kurtuluşu da o kız olarak gösterilmiş. Ama aslında o kız tam olarak kız olmayabilir. Sadece buradan kurtulması için onu bulup araması, onun yakalaması gerekiyor. Belki de kurtuluşu anahtarı o kızdı. Bu sadece bir teori. Bir nevi huzuru bulması ve kurtuluşu için o kızı bulup yakalaması gerekiyor. Yolunu bulması için bu belirsizlikler aslında içinde yaşadığı tedirgin ve korkuyu da temsil ediyor. Bunun neden böyle olduğuna değineceğim ancak bu belirsizliklerin neden böyle olduğuna, nasıl bunu gösterdiklerini bilmeniz gerek.
Önce bu çocuk nasıl kendini burada buluyor? Buna bir cevap bulmalıyız. Sırayla gidelim. Bu belirsizlik nasıl oldu? Bu belirsizlik neden var? Tüm teorileri okuduğumda sadece tek bir nokta bulabildim. Bu çocuğun karşısına çıkan tehlikelerin birçoğu gerçekte korktuğu şeyler diyebiliriz. Korktuğu şeyler de bizlere düşman ya da tuzak olarak karşımıza beliriyor aslında. Mesela örümcek bu çocuğun araknobisini temsil ediyor. Suların yükselmesi ve hiçbir şekilde yüzememesi, boğulma korkusu, hatta büyük erkek çocuk kabilesinin de dünyada geçirdiği, ona zorbalık yapan, acı çektiren büyükler, ebeveynler, diğer çocuklar gibi kişiler diyebiliriz. Bir indie oyuna göre fazlasıyla ince detaylar bunlar. Devam edersek karanlık alanlar daha da karanlık hale gelmesi, gidilmenin daha da imkansız hale gelmesi sonucunda erkekler için endişe gibi depresyondaki kişilerin güçsüzlük, acizlik hallerini temsil ediyor. Bu da çocukların karanlıkta neden korktuğunu daha iyi anlamamızı sağlıyor. Ha, bu karanlık ölümün geldiğini de temsil ediyor olabilir. Bunu yapımcı demedikçe bilemeyiz. Çocuğun belirsizlikten mesela komada ölüm kalım anında gidip gelmesi gibi durumları da simgeliyor olabilir. Tüm gördüğümüz o şeyler çocuğun birer birer korkularıydı. Bu kaldığı yerde korkularıyla hepsiyle yüzleşiyor. Ta ki ruhun tamamen huzur bulması, bunların üstesinden gelinceye kadar. Bu da şunu gösteriyor bizlere. Oyunda gördüğümüz diğer alanlar çocuk için önemli yerleri temsil ediyor. Bunlara değinecek olursak otel bir dönüm noktası gibiydi. Oynarken sıradan bir platform sansak da orası ailesine bir şey olduğu bir yer bile olabilir. Çocuk orası zihninde karanlık kötü anıların olduğu bir binayı sembolize ediyor. O geçtiğimiz yerler, elektrik gibi şeyler yine bir korkusu. İple sallanmak ise sevdiği ya da sallanamama içgüdüsü gibi şeyler ya da sallanırken düştüğü bir anısı vardır. Her şey akla geliyor. Elektrikli testereli yerlere gelirsek burayı şöyle yorumlayacağım. Bana kalırsa burası annesi ya da babasının büyük ihtimalle çalıştığı bir yerdi. Çocuk ailesinin burada çalıştığını gördüyse çocuk aklıyla gördüğü o elektrikli testereler fazlasıyla korkutucu gelmiş olacak. Çocuk olduğu için gürültüler de fazlasıyla etkilemiştir. Testerenin o kesimi bile korkutur insanı. Bir de çocukta düşünün, kaçınılmaz. Hatta hafızasında onlarla ilgili ölüm tehlikesi düşüncesi travma yaratmış olabilir. Oyunun belli yerlerinde karşılaştığımız silahlara gelirsek, onları da ikinci Dünya Savaşı'nda olan silahlara benzettim. Dinamiklerini ve benzerliklerini göz önüne alırsak bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yirmi beşleri baz alıyor desek yalan olmaz. Bu fabrikaların çoğu zaten silah üreten yerlerdi. Malum ikinci Dünya Savaşı var. Bunu koymalarındaki asıl neden insanların aşırı korktuğu bir şey eklemek istemeleri. Bunu da şuna bağlayabiliriz. Bu fabrikalar silah üretmek için varlardı. Gördükleri ise bu çocuğun bilinçaltına yerleştirilmiş bir şey. Gördüğü ya da duyduklarıyla zihninin yarattığı bir şey. Gördüğü şeyler arafında çıkmasına neden oluyor. Hepsini bir kenara atarsak orman bu çocuk için en az korkutucu yer. Çünkü iki önemli olaya ev sahipliği yapıyor. Birincisi oyunun başı da sonu da ormanda bitiyor.
İkincisi ağaç evin altında ise kızı bulması. Dikkatli bakarsanız bulduğumuz yerdeki merdiven kırılmış. Bizim gelişimize bakarsanız pencereyi rastgele kırmış gibi gözüküyor. Burada teoriler ayrılıyor işte. Pek çok kişiye göre bu kırılan cam aslında bir araba kazasının olduğu yönünde. Çünkü hızla giden bir arabanın ormana girmesiyle kaza anında camın kırılması birebir tutuyor. Bu çocuğun ise kaza anında ön camının kırılıp ormana fırlaması. Kafanızda oluştu mu bir şeyler? Bizim oyunda başlamamıza fazlasıyla benziyor. Oyuna başlarken bilincimiz kapalıydı, sersemlemiştik, etrafta birilerini arıyorduk. Büyük ihtimal arabada ailemiz ölmüş, diğer çıkan kardeşimizi bulamamıştık. Endişe içinde onu bulup korumak için ilerliyorduk. Küçük kız kardeşimizi bulmak için üstüne karşılaştığımız o ağaç ev ise bizim gerçekten var olan ağaç evimizdi. Kardeşiyle o ağaç evde buluşması, onun o arafta sıkışıp kalması, beklerken üzülmesi, bizim gelişimizle birlikte diğer dünyaya gitmeleri huzur buluşların simgesiydi. Oyun bitirdikten sonra oyunun ana menüsüne gelince bu ağaç evi gösteren ama çocuklardan iz olmayan bir ekran bizi karşılıyor. Burada sineklere dikkat edin. İki farklı yerde sinekler uçuşuyorlar. Burada yapan firma çok ince düşünmüş. Hala anlamadıysanız sineklerin oluşu iki mezarı temsil ediyor. Yani kardeşini bulduktan sonra ikisi de ebedi şekilde huzur içinde yatabiliyor. Duygulandım ya. iki bin onda ne oyun yapmışsınız. Konuya dönersek araba kazası teorisi yer çekimli yerleri de açıklıyor. Bu anti yer çekimli yerleri ise çocuğun ön camdan fırlama anlarını temsil ediyor. O son anlarda camdan giderken vücudunun hissizleştiğini gösteriyor. Bakın camdan çıkarken ki o yavaş anda ne kadar soluk ve bilinçsiz gözüküyor. Başka bir teoriye gelirsek eğer, ağaç evin altında bekleyen kız vardı ya hani erkek kardeşinin gelmesini bekliyordu. Onun gelmesini de şöyle yorumlayanlar var. Son yeri hatırlarsanız merdiveni çökmüş bir ağaç evi vardı. O merdivenin neden öyle olduğu da aklımda soru işaretiydi. Tabi bunun birçok anlamı olabilir. Diğer teoriye göre merdivenlerden çıkarken bunların düşüp ölmesi. Bu ağaç evin neden öyle olduğunu da açıklıyor. Aynı zamanda bu kızın neden erkek kardeşini bekleyişini de. Bu temelde ikisinin de haklı şekilde doğru yönleri var. Kardeş olmadan gitmek istememesini çok sevdiğini varsayabiliriz. Ölümden sonra bile birbirlerinden kopamadılar. Gerçek sonu hangisi olursa olsun bu kardeşler birbirine hep bağlı ve bağlı kalacaklar.
JoySenpai.
Başka bir teoriye gelirsek eğer, ağaç evin altında bekleyen kız vardı ya hani. Bizim çocuğun pencereye girişinden sonrası kaçışını temsil ediyordu aslında. Bir nevi cennete giriyor. O pencere aslında onun son anda gördüğü bir şey. Bir geçiş kapısı olarak düşünün. Limbonun kapıya bin bir türlü engelle aşıp gelmesi, kapıdan geçerkenki hali huzura gider nitelikteydi. Kız kardeşiyle birlikte huzur bulduğu son yer diyebiliriz. Başka başka teoriye göre ise kız kardeşi ölmemiş yönünde. O ağaç evde bize baktığı kısmı aslında bizim mezarımızı kazıp bizi ağaç evin altında gömmesi, bir nevi toprağa vermesi. Bazı dinlerde gömülmeden ruhun huzur bulmayacağı, bu da o kişiyi belirsizliğe sokması demek.
Aslında çocuk kilolu muydu, merdivenlerini taşımaması buna mı işaret ediyordu hiç bilemeyeceğiz. Kız kardeşimizin bizi öldükten sonra bile ben buradayım, her zaman seni hatırlayacağım imaları vermesi, unutmayıp bizi huzurlu şekilde anması bizim gözümüze su serpiyor. Gittikten sonra bile sevildiğini görmek, anılması, bu minik ruh için fazlasıyla mutluluk verici bir şey. Ne kadar belli etmese de huzurlu şekilde burayı terk etmesini sağladı. Sondaki buluşma anında kızın ayağa kalkması, sonra bizim yaklaşmamız, bunlar tesadüf olamaz. Bence bizi hissetti, o yüzden ayağa kalktı. Bir şekilde kalpten anladı. Daha sonra oyun birden bitiyor. Bu noktada daha fazla detay vermemeleri beni üzdü doğrusu. Daha fazla dramı kaldırabilir miydik bilmiyorum. Belki en iyisi böyledir. Bitmesi aslında çocuğun Araf'tan çıkmasını işaret ediyordu. Artık Araf bölgesinde değildi ve oyun Araf'ta olduğu için bitmesi yerindeydi. En sonunda istediği ışığa kavuşup buradan göçüp gidiyor. Hep gördüğümüz o ışık ise bence bu tehlikelerden uzak cennet temsil ediyordu. Belirsizlik bizim aklımıza neyi işaret ediyorsa hemen hemen hepsi olabilir. Bu sizin düşüncenize kalmış. Size üç farklı teori de sundum değerli dostlar. Bunlarda hangisi gerçekti ya da size gerçek olma potansiyeli hangisiydi? Bunu size bırakıyorum. Fikirlerinizi ve kaçırmış olabileceğim teorileriniz varsa yorum olarak belirtin. Bu konu hakkında beraber konuşalım. Video hoşuna gittiyse beğenmeyi unutmayın. Son dokunuşlara gelirsek platform oyunundan daha fazlasını bize gösterip derinlik üstüne derinlik katan bu oyunun yeri büyüdü bende. Hiçbir diyalog olmamasına rağmen bize hikayeyi bırakıp göstererek anlattı. Böyle eşsiz oyunlar çok yoktur. Limbo on dört yılı geçmesine rağmen hala oynanabilir durumda. Hiç sırıtmıyor grafikleri. Indie oyun olmasına rağmen geliştiriciler sıradan bir platform koymayalım, bulmaca koyalım deyip üstüne hikaye derinliğini fazlasıyla katmış. on dört yıl içinde hikayesi hala konuşuluyorsa, tartışılıyorsa bu çok iyi bir oyun olduğunun göstergesidir. Üstelik eşi benzeri olmayan nadir bir yapım. Yıllar sonra bile insanları düşündürten, kalplerine dokunabilen, sistemleri yormayacak harika bir oyun çıkmış. Hikayesini beğendiysen neden gidip oynamıyorsun? Gidip denemelisin adamım, gerçekten bu oyuna bir şans vermelisin. Ve Limbo, seni asla unutmayacağım. Diğer tarafta huzur içinde yaşaman dileğiyle. Elveda.